Merhaba sevgili dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz sonbaharın simgesi, ormanların bereketli hediyesi, kestane. Havalar yavaş yavaş soğumaya başlıyor. Yapraklar sarı, turuncu, kırmızı, ormanlar adeta bir renk cümbüşü yaşıyor. İşte bu güzel mevsimde ağaçların altı özel bir hazineyle dolar. Bu hazine dikenli kabukların içinde saklı duran kestanelerdir. Onları yerde görmek, sonbaharın geldiğini anlamaktır. Soğuk günlerin sıcak ve tatlı habercisidir. Kestane bize doğanın döngüsünü ve her mevsimin kendi güzelliğini hatırlatır. Kestane ağacı her yerde yetişmez, özel iklimleri ve toprakları sever. Türkiye kestane için adeta bir cennettir. Marmara, Ege ve Karadeniz dağlık ormanlarında yetişir. Özellikle Bursa, Kastamonu, Artvin ve Aydın yöreleri serin ve yağışlı iklimiyle kestaneye can verir. Kestane ağacı görkemlidir. Boyu otuz metreye kadar uzayabilir. Geniş yaprakları yazın yoğun bir gölge oluşturur. İlkbaharın sonlarına doğru uzun sarımsı beyaz salkımlar halinde çiçek açar. Arılar bu çiçekleri çok sever ve meşhur kestane balını bu çiçeklerden yaparlar. Yaz boyunca çiçekler küçük yeşil dikenli kabuklara dönüşür. Sonbaharda kabuklar kahverengiye döner ve yavaşça açılır. Rüzgarın yardımıyla yere düşen meyvelerle hasat zamanı başlar. Kestane sadece meyvesiyle değil, dayanıklı kerestesiyle de değerlidir. Sonbaharın serin günlerinde ormanda yürüyüş yapmak ve kestane toplamak eğlenceli bir aktivitedir. Sepetler, torbalar ve kalın eldivenler alınır ve ormanın yolu tutulur. Dikenli kabuklar ele batmasın diye dikkatlice ve özenle açılır. Kabuk açıldığında içindeki parlak kestaneler ortaya çıkar. Yapraklar arasında saklı dikenli topları bulmak bir oyun gibidir. Torbalar kahverengi hazinelerle yavaş yavaş dolar. Günün sonunda yorgun ama mutlu bir şekilde evlere dönülür. Köylerde, orman kenarlarında bu zamanlar sepetini alan herkes kestane peşindedir. Doğada birbirine benzeyen ama farklı olan türler vardır. Kestane ve at kestanesi. Gerçek kestanenin kabuğu ince ve sık dikenlerle kaplıdır. İğne yastığı gibidir. At kestanesinin kabuğunda seyrek ve kalın dikenler bulunur. Gerçek kestanenin kabuğunda genellikle iki ya da üç adet meyve vardır. At kestanesi ise çoğunlukla tek ve yuvarlak bir tohum içerir. Gerçek kestane bir yüzü düz ve püsküllüdür. At kestanesi pürüzsüz ve yuvarlaktır. Kestanenin yaprakları tek ve dişli, at kestanesinde ise elsi beş yedi yaprakçık bulunur. En önemli fark, biri yenilebilir, diğeri zehirlidir. At kestanesi yenmez. Ormanda toplarken kabuğa, yaprağa ve meyvenin şekline bakarak ayırt edin. Bu bilgi doğa yürüyüşlerinizi daha güvenli ve keyifli hale getirir.
Gerçek kestane sonbaharda sofralarımızı süsleyen tatlı bir yemiştir. Kestane harika bir enerji kaynağıdır. Soğuk aylarda vücudumuzun daha fazla enerjiye ihtiyacı olur. Kompleks karbonhidratlarıyla uzun süreli enerji sağlar. Sporcular ve yoğun çalışanlar için iyi bir ara öğündür. Kestane lif açısından zengindir. Sindirimi destekler, tokluk hissi verir. Potasyum, sıvı dengesi ve kan basıncının düzenlenmesinde rol oynar. Kestane C vitamini içeren nadir kuru yemişlerdendir. Bağışıklığı güçlendirir. Pişirme sırasında bir kısmı azalsa da katkısı devam eder. B vitaminleri yiyeceklerin enerjiye dönüşmesine yardımcı olur. Kestane yorgunluğu azaltmaya destek olur. Fiziksel ve zihinsel gücümüzü arttırır. Kısacası küçük boyutuna rağmen büyük faydalar sunar. Kestanenin en bilinen tüketim şekli kestane kebabıdır. Sobada, fırında ya da tavada pişirilir. Evi mis gibi kokutur. Kabukları çıtırlar, içi yumuşacık olur. Kestane mutfakta da hünerlidir. Et yemeklerine ve pilavlara yakışır. Kestaneli pilav sofraların yıldızıdır. Haşlanıp püre olur, tatlılarda ve özel tariflerde kullanılır. Kestane unu glutensiz bir alternatiftir. Hafif tatlı, fındıksı aroma katar. Geleneksel yöntemlerle hazırlanan kestane unu ve kestane reçeli ile lezzeti yıl boyu saklanır. Kestane her tarifte sofraya özel bir dokunuş katar. Onun sıcak ve tanıdık tadı mevsimin ruhunu taşır. Türkiye'de kestane denince akla ilk gelen şehirlerden biri Bursa'dır. Bursa kestane şekeriyle dünyaca ünlüdür. İş, kaliteli kestanelerin özenle seçilmesiyle başlar. Kestaneler kolay soyulmaları için özel yöntemlerle haşlanır. Dış kabuk ve iç zar, meyveyi zedelemeden sabırla soyulur. Şeker ve suyla hazırlanan şerbet, çok kısık ateşte saatlerce nüfuz eder. Şerbetin kıvamı ve sıcaklığı kaliteyi belirler. Pişirme biter. Kestaneler şerbette soğur ve tek tek tepsiye alınır. Kimisi sade paketlenir, kimisi çikolatayla kaplanır. Her bir parça ustaların sabrını, emeğini ve sevgisini taşır. Kış akşamlarının en güzel manzaralarından biri, yanan bir sobanın etrafında toplanmış bir ailedir. Çizik kestanelerin soba üzerinde patlamasını engeller. Önce hafif topraksı bir koku, sonra tatlı iştah açıcı bir aromaya dönüşür. Kestanelerin çıkardığı çıt çıt sesleri kış akşamlarının müziğidir. Soba, aileyi bir araya getiren bir merkezdir. Kestane ise bu buluşmanın lezzetli bahanesi. Kabuklar kolayca ayrılır. Ortaya çıkan sıcacık kestane içimizi ısıtır. Yumuşak, tatlı ve hafif dumanlı tadı damakta iz bırakır. Paylaşmak bu anların en güzel parçasıdır. Kestane kebabı çocukluğun en tatlı anılarından biridir. Bir soba, birkaç kestane ve sevdiklerimiz.
Mutluluk bu kadar basittir. Kestane sobanın üzerinde sadece pişmez, anıları da canlandırır. Sonbahar rüzgarları esip yaprakları döktüğünde doğa bize son bir hediye sunar. Bu hediye dikenli bir zırhın içinde saklıdır. Kestane, toprağın, güneşin ve yağmurun aylar süren emeğinin sonucudur. Kestane ormandan soframıza uzun bir yolculuk yapar. Kimi zaman bir sokak köşesinde közde pişen bir kestane olarak karşımıza çıkar. Kimi zaman evimizin fırınında, tencerede ya da sobanın üzerinde pişer. Enerjisi, lifi, vitamin ve mineralleriyle vücudumuzu kışa hazırlar. Aileleri bir araya getirir, dost meclislerine neşe katar. Ağaçtan düşen her bir kestane yaratıcının cömertliğini hatırlatır. Kabuklar açıldığında içinden genellikle iki ya da üç adet kestane çıkar. Sanki soğuktan korunmak için birbirlerine sokulmuş gibidirler. Parlak kahverengi renkleri sonbaharın son sıcak günlerini yansıtır. Pürüzsüz ve parlak yüzeyi toprağın ve ağacın gücünü taşır. Onları toplamak doğayla iç içe olmak gibi hissettirir. Soba üzerinde çıtırdayan kestaneler Anadolu'da kışın vazgeçilmezidir. Bursa'nın dünyaca ünlü tatlısı kestane şekeri sabırla yapılan bir sanat eseridir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.